Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Galerici Gökay, galerimizden merhabalar beyler. Yine çok iştah açıcı bir video çekmedik ama hareketsiz haftalar geçiriyoruz. Gerçi hareketsiz dediğimiz yine sanayiyle içli dışlı olduk bu hafta yine de. O dakika yolda molda kalınca video çekemiyoruz. Biraz da şey var insanlarda ya, işte hep öyle arabalarla uğraşıyorsun, o çevremdeki olumsuz insanlar konuşmasın diye de o olumsuz şeyleri göstermek istemiyorum. Aslında ben öyle bir adam değilim, hiçbir şey saklayan bir adam değilim de böyle olumsuzluklar üst üste geliyor, bir de can sıkıcı insanlar geliyor. Yani on beş yıllık çocuk diyor ki abi sen pertçilik yapıyorsun ama pertçilikten olmaz ulan. Şimdi ben sana nasıl anlatayım güzel kardeşim, öyle değil yani pertçilik. Ben bu pertçiliği neden yapıyorum? Ee, nasıl tarif edeyim? Birçok videoda dedik de hani şey söylüyor hatta, o adamın ismi neydi? Oktay Kaynarca diyor ki hani başarı için ya herkesten iyisini yapacaksın ya kimsenin yapmadığını yapacağım. Ama bizim herkesten iyisini yapacak gücümüz yok. Kimsenin yapmadığını yapmaya çalışıyoruz biz de. Neden? Perti kimse almıyor, biz alalım. Daha çok para kazanalım bir arabadan. Aşağı yukarı bir arabadan bir araba parası kazandığımız çok sefer olmuş. Her zaman da öyle olmuyor. Araba fazla fazla arıza çıkarınca bu sefer sıkıntıya düşüyoruz falan filan. Tabii sıkıntıdan bahsetmeyeceğiz. Ee, yine arabalarımıza dönek. B M W bize ait değil arkadaşlar. Ama satıyoruz komşumuzun aracı. Fluence'imiz var. Bir Fluence'imiz daha var, o burada değil. Gerçi arabalarımız da burada değil, çekeceğiz de. Renault Trafic var. Doblo'muz var. Kangoo'muz var. İki tane Kangoo'muz var. Bir tanesi çiçek gibi, bir tanesi biraz perişan. Bu arabayı alırken videosunu yapmıştık. Panel Van'dı. Ee, mesela bu arabadan örnek verelim. Bu arabadan bir sürü şey yaşadık. Bu arabaya motor yaptırdık arkadaşlar. elli bin lira, altmış bin lira falan bu motor olayına sadece gitti. Muayene hariç. Arabanın şase numarası okunmuyordu. sekiz bin lira şase numarası çaktırmak için verdik. Evrak mevrak ıvır zıvır. Muayene için bir o kadar verdik. on lira falan filan. Ne etti? İşte yetmiş seksen lira para harcadık. Biz o arabayı, o, bu parayı bu arabaya harcamasaydık bu arabadan o kadar para kazanacaktık. Yani hesabını siz yapın. Şu an bu arabadan zarar eder miyiz? Etmeyiz. Bu arabaya bir dünya masraf ettik. iki yüz bin lira veriyoruz arkadaşlar. Bu araba normal şartlarda bu kadar masraf etmemiş olsaydık uygun yazacaktık. yüz yetmiş yüz seksen yazacaktık. Hızlı verecektik. Ama bu arabanın şu an motoru sıfır, muayene sıfır, baskı balatasını değiştirdik. Ee, cam koltuk açıldı. Ön takımını yaptırdık, onu yaptırdık, bunu yaptırdık falan oldu filan oldu. Bir sürü masraf ettik. Ee, zararımız var mı? Dediğim gibi yok. O araba e, işte aşağı yukarı yüz seksen liraya mal oldu bize. Yine yüz seksen liraya verirsek başa baş çıkmış olacağız işin içinden. Tecrübe oldu diyeceğiz de tecrübeden çok edindik yani bu, bu tür arabalarda. Mavi Doblo'ya az masraf ettik ama satılmıyor. Araba kasası bozuk, motor yüreğini şahane. Ee, yani ben bu arabayı baba daha öncesinde çok çok güzel hallere getirmiştik mavi Doblo'muzu.
Bunu da getiririz. Biraz lastiği inmiş. Ya gelen şey bekliyor baba. Şimdi yüz elli liraya satıyorum ben bu arabayı. Ulan yüz elli liraya kartal alamıyorsunuz. yüz elli liralık arabadan adam diyor ki her şey çalışsın, şuyu çalışsın, buyu çalışsın falan filan. yüz elli liralık arabaya adam yani yüz elli lira parayı kolay biriktirmemiş. Ama maalesef araba karşısında yüz elli liranın bir değeri yok. Biz, bizlik bir durum değil yani. Bu Renault trafiğimiz var iki sıfır arkadaşlar. Bir tane daha Renault trafiğimiz var. O şu an burada değil. O arabayla yolda kaldık. Sanayiye gönderdik. Bu iki sıfır kısa şase. Bunun e, motor yüreğini şahane. Arabada bir problem yok. Ufak tefek buna da masraf ettik. Bir tane Renault trafiğimiz geldi İzmir'den. Samet kardeşimiz gönderdi bize. Hatta arabanın geldiği gün o da geldi sağ olsun ama video çekemedik. Buradan da selam olsun Samet kardeşime İzmir'e. Ee, arabayı uygun aldık. Hani şimdi o mahcupluk duydu biraz Samet ama e, değil yani, ben bir arabayı kafama yatan rakam aldıktan sonra o araba isterse ne yaşarsa yaşasın. Mesela bu araba motor falan yemiş. Muhammed abinin haberi yok. Ben söylemem de ticarette böyle şeyler ayıptır. Ben o arabayı şimdi dediğim gibi masraf etmeden para kazanmış olsaydım şimdi adama fazla para vermeyecektik sonuç olarak. Bir paraya anlaşmışız. Bu araba ne çıkarsa çıksın benimdir. Ticaret böyle yapılır bana göre. Bir ticari ahlak olması lazım insanların. Ben adama arabayı vermişim, iki ay sonra yolda kalmış, beni arıyor. Abi diyor böyle böyle verdiğin araba bozuk çıktı. Abi iki aydır bindin arabaya. İki aydır bir şey demedin sağlamken. Niye bozuk çıktıktan sonra bozuk çıktı diyorsun ha? Ha, motorumuz var. Bunu muayene ettik arkadaşlar. Gerçi bugün aldığımız arabaların hiçbiri yok ya. Video çekiyoruz. Ee, bir tane benzinli doblomuz vardı. Bunu da onun arkasına attık gittik. Bunu muayeneden geçirdik. Doblo muayeneden geçmedi. Geçmeyeceğini de biliyordum ben. Arabayı hiçbir şey yapmadan götürdüm. Muhammed'e bıraktık. Muhammed muayenesini yapacak. Ondan sonra geri gelecek arabamız. Polo muayenede. Polo ile bayağı bir uğraştık. Bir tane harç yaktı. O da geçmedi muayeneden. Polo'yu da bir muayene yapıp vereceğiz. O arabayı çok kişi istedi. Uygun bir rakama veriyorduk. iki bin on bir model Polo'yu üç yüz liraya veriyoruz arkadaşlar. Şu an kimsede yok o araba o paraya. Bir tane aşağıda motorsuz arabamız var. Bir tane burada olmayan Fluence'imiz var. Jantlı mantlı arabayı göstermiştik. Şimdi e, eniştemin arabasını sattık. Ona bir araba alacağız. Hatta o konudan da bahsedeyim, millete fikir olsun. Biz şey bakıyorduk. Peugeot üç bin sekiz bakıyorduk. Peugeot üç bin sekiz alamadık ikinci el. İşte birkaç parça boyalı veya hatasız falan filan. bir iki yüz elli, bir üç yüz, bir dört yüz. Sonra ee, C dört X diye bir araba var. bir dört yüze sıfırını veriyorlar. Bir kampanya yapmışlar geçen aya. Bu ay bitmiş tabii ki de. bir dört yüze sıfır araba aldık C dört X. İşte ben daha görmedim. Henüz teslim olmadı araba. Bugün cumartesi videoyu çekiyoruz. Pazartesi teslim olacak. O yeni gelen arabayla da video çekeriz. Adam ikinci el araba alamıyorken sıfır araba aldı. Bir kısmına da sıfır faizli kredi kullandırdılar hatta üç yüz dört yüz bin liralık bir kısmına. Ee, bazen ikinci el araba satanlar hatasız diye hakikaten abartıyor. Sıfır. Mesela o C dört X'in ikinci eli bir buçuk lira, biz sıfırını aldık bir dört yüze. Nasıl oluyor abi bu? Ben de anlamıyorum nasıl oluyor. Yani ben galericiyim. Ben işin içindeyim. Ben nasıl satıldı? O arabayı alan da var yani. Bizim aradığımız arabayı da sattılar bir buçuğa C dört X'e.
Ben anlamadım. Biz ikinci elini daha pahalı arabaların. Bazı adam ya geçen şimdi baba burada birkaç arkadaş da bana kızacaktır. Şimdi baba ben beş yüz elli liraya talisman sattım, tamam mı? Geçen hafta oluyor bu olay daha. Adam bana iki bin beş model Megane ikisini dört yüz doksan sekiz bin T L yazıp atmış. Abi ne verirsin? Abi ne vereyim ben bu arabaya? Yani Megane iki parasına dedik de Megane iki yani istediği kadar. Abi benim arabamın işte kaput, tavan, bagaj orijinal, yanlarda sadece boya var, değişen. Abi Megane iki değil mi araban? iki bin altı model değil mi abi? beş yüz lira kolay bir para değil ki yani, beş yüz lira insanlar neler alıyor. Şimdi aynı mantıkta olmayabiliriz. Ben dört yüz liraya Fluence satıyorum. Dizel otomatik, sunrooflu, manroflu, arabada ağır hasar yok. Şimdi millet şey diyor bu sefer. Senin araban ağır hasarlı. Değil abi değil. Benim arabam ağır hasarlı değil. Ağır hasarlı olan Fluence üç yüz otuza kadar veriyorum. Bu Megane bir başımıza bela oldu. Megane biri beyler iki yüz liraya vereceğiz ya. Bunu takasa makasa her yere attık, bir şey çıkmadı. Arabada biniyor, sağa sola gidiyoruz ama benzinli araba bana tat vermiyor. Dönmesi lazım, işler durgun. Ama yine de Allah'a şükür transiti transiti verdik. Başka ne verdik bu hafta? Başka da bir şey vermedik zaten. Transiti verdik, araba aldık birkaç tane. İşte benzinli Doblo, bir Renault Trafic aldık uzun şase bir dokuz. Bir tane iki sıfır burada gördüğünüz Renault Trafic aldık. Başka bugün bir Kangoo alacağız. Başka başka başka. Ha, L üç yüz. Bir L üç yüzümüz gelecek ama L üç yüz isteyen çok kişi var. O araba muhtemelen iki kişi de istiyor. İki kişiden birisine vermiş olacağız o arabaya. Kaç dakika oldu kanka? Beyler şimdi videosuz kalmayalım. Yani çok maceralı videolar çekemiyoruz ama yine de video çekiyoruz. Ee... <laughs> Yine de video çekiyoruz. Videosuz kalmayalım. Beyler dediğim gibi ben bu işi ilk defa yapmıyorum. İşler durgun olunca biz bu işten de vazgeçecek değiliz. Bizim asıl işimiz e, galericilik. E, şey değil, ek işimiz değil yani. Hani bakkal, çakkal, kuaför, berber olup da araba satmıyoruz. Bizim sadece işimiz araba. İşler durgun, işler durgun diye biz bu işten de vazgeçecek değiliz. Bir ara tamirhane açma muhabbeti vardı. Tamirhane açma muhabbetinden vazgeçtim. Neden? Usta, herkesin dediği şu, usta bulamayacaksın. Biz bir tane usta bulduk. Ona da açıkçası tek bir adama bel bağlamak istemedim. Lan hani millete söz vereceğiz. Ustaya güvenerek söz vereceğiz. Usta işi yapmayacak. Arada kalacağız falan filan. Ama hani bir işi ya tam yaparsın ya hiç yapmazsın muhabbeti var ya. Paradan da değil açıkçası. Para bir hesap kitap yapıyoruz. Büyük bir para değil. Bir milyona servisin ben tillanı kurarım. Şimdi birçok kişi diyecek ki abi öyle olmaz o iş. Abi ben kurarım. Ben bu dükkanı açtığımda da param yoktu. Bir, yani şu an parayla iş yapmak çok çok kolay bir iş. Ee, alet edevat değil abi. Adam yapacak işi.
Düşüncem üç dört lifli on kişinin çalışacağı. on, hani on usta değil de üç usta, üç kalfa, üç çırak veya üç usta, kalanın hepsi vasıfsız adam, üç, beş, beş altı tane çırak. Bir kişi sadece parçaya bakacak, bir kişi sadece ortaya bakacak falan filan. O tür bir iş düşünüyorum. Ona da tek başıma yapmaktan yana değilim. Hani sanayiden anlıyoruz, arabadan anlıyoruz ama tamircilikten anlamıyoruz. Bize usta lazım. Ustadan hani işine bahane bulamayacağı bir adam lazım. Ama işi yapmayacak. Bir Bulut abimiz vardı. Ondan onda cesaret yok. Onunla da iş yapacaktık. Olmadı. Ama belki tek başımıza olabilir. Bu sene içerisinde bir şey yapacağım yani. Ufak değil de büyük bir tamirhane servis şeklinde olacak bu iş. Öyle bir şeyler var kafamda. Birçok kişi bu konuda sağ olsun fikir verdi herkes. Hani ben yapıyorum. Çok zor bir iş. Şöyle yapma, böyle yapma. Benim kafamdaki böyle dört liflik birisi otoelektrik olacak. İki arabalı kısmı böyle kaporta boyaya ayıracağım. Bir kısım mekanik servis olacak. Arabasını getiren kişi böyle her şeyle teslim alıp gidecek. Şu an herkesin bir tamirci sıkıntısı var. Millet o yüzden de eski araba almamaktan yana zaten. Ben de sıkıntı yaşıyorum. Şimdi Renault Trafic iki gün önce yolda kaldı. Elektrikçiye gönderdik. Başka da adamımız yok. Adam bakacak da araba çıkacak da falan da filan. Bekliyoruz yani mecbur, çünkü o arabaya başka baktıracağımız adam yok. bir dokuz Renault Trafic deyince kimse dükkanına sokmuyor. Bu adam hatırımız var, arabamıza bakıyor. Biz de ses etmiyoruz. Mecburen bekliyoruz. İki gün sonra bakacak, üç gün sonra bakacak. Ama dediğim gibi yani bir arabadan para kazanıyoruz ki uğraşıyoruz arkadaşlar. Kimse lütfen akıl vermekten yana olmasın. Hani ben her zaman herkesin fikrini önemserim. Ama işte abi sen bu işleri bırak ya. Ya birader biz bu işten para kazandık. Biz bu işte var olduk. Niye bırakalım? Niye bırakalım yani? Şimdi basit geliyor insanlara. Hani ne yaptın? Dükkan açtın, beş altı tane araba aldın falan filan. Yapması hiç basit değil. Yapması inanın o kadar zor ki, o kadar insanla uğraştık, o kadar arabayla uğraştık. Şu an komple piyasa durgun. Biz de işimizden vazgeçmiyoruz. Herkes yine can sıkıcı bir <laughs> video oldu da beyler siz canınızı sıkmayın. Şu an Allah'a şükür borçlarımızı bitirdik, kredilerimizi bitirdik, kendimizi de çevirebiliyoruz. O yüzden e, keyfimiz yerinde. Para kazanamasak da şu anda borcumuz yok, fazla bir borcum. Yani borçsuz adam olmaz da fazla bir borcumuz yok. Altından kalkabilecek pozisyondayız. Herkes kalbinin ekmeğini yer diyoruz. Görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz.